Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Bora. Bugün abiler dediğim gibi kaldığımız yerden devam ediyoruz. W'lu full build'li bir şey yapacağız şimdi. Karşımızda Ryze var. Ryze olmasaydı çok daha iyi olurdu. Çünkü hemen ekran ürünlerimiz gelsin. Hotline pençesini kasmak için bizim savaşmaya ihtiyacımız var. Ondan dolayı A D bir şey, savaşçı bir şey gelseydi daha iyi olurdu bizim için. Şimdi yeni eşyalar da geldi ya. Bakın şu eşya, şu yeni tank eşyası. Bak bu eşya altı yüz can, altı yüz elli can verdiği için, tamam mı? Bayağı iyi. Verdiği için manyak bir şekilde W'mize buff verebileceğiz. Bakalım. Umarım güzel olacak ya, yapabiliriz. Ryze olması biraz beni üzüyor ama yapacak bir şey yok. Bu arada yedi yüz elli like attığınız için çok teşekkür ediyorum kankiler. Valla böyle olunca ben mutlu oluyorum. Yalan yok. Bu arada bu videoyu büyük ihtimalle akşam sınavınızdan sonra izliyorsunuzdur. Nasıl geçti? İyi geçmiştir umarım. İnşallah istediğiniz yerleri kazanırsınız. Yani sınav böyle bir şey abi. İğrenç bir psikoloji. Ben hiç sevmem sınavı. Yapamadığımdan değil de rahatsız ettiğinden dolayı. Bu arada bak bizim Blue'yu almışlar. Oh kötü. Şimdi Ryze abi güçsüz. Tamam mı? Early'si güçsüz Ryze'ın. Önce iki level olabilirsem ya da benim E'mi yiyecek bir herhangi bir yerde durursa ben bunun kafasını koparırım. Yani ciddi ciddi bayağı vururum. Ama bakacağız dediğim gibi. Tamam. Tamam. Şuradan bir tane Grasp bizim için kafi. Zaten set, set olduğumuz için canımız dolar. üç olup W'yi açarım. W açtıktan sonra da zaten Ignite'ı kafasını salar keseriz yani. Bak ne dedim ama? Ama ne dedim? Dedim ki üç olur dedim. Ondan sonra dedim W vurur da Ignite kafasına salarız ölürüz. Ne oldu? Aynı dediklerim oldu. İşte bu kadar basit. Ya aslında bu herifi dive'lamak istiyorum ama şimdi Çinçao nerede bilmiyoruz. Çinçao'yu bilmediğimiz için bir tık problem. Ee, bunu mu alıyor acaba? Yok, Çinçao midde. İyi, yanlış savaşlar peşindeyiz. Bizim için inanılmaz iyi oldu bu arada burası. Bizim için çok iyi oldu. Beni kesemez bu. Oo! Shit. Oo, o flash iyiydi var ya, son anda yedi bir de kafa atıyordum üstüne ama olsun, çok iyi. Şimdi bu abimiz beş yıl oldu. İnanılmaz bir minyon kaybettik ama yani üç tane kill aldık. Worth mi? Worth. Yani worth. X P olarak gerideyiz ama sıkıntı yok. Para olarak öndeyiz. X P kasılır. Bu adamı keserim şimdi. Sivir bitirin yazdı. Oo, yine A F K kalmalar başlıyor. Oğlum zıplatmadan atsana o skill'i.
Bana küfür etse ne kadar komik olur ya. Aptal. Aptal Sett. Niye gelmiyorsun? İyi var. Böyle şeyler demiyorum. Çünkü mantığı yok abi. Ben bunu dive'lamak istiyorum ama aslında dive'larım biliyor musunuz? Sadece bir sonraki wave ve W'mu beklemem lazım. W'yu bekledikten sonra dive işlemi başlayabilir. Killerin bende olması şu yandan iyi. Karşı takımda kimse soru açmaz. Ki ben adamlara gidip kesene kadar. Ryze'ın snare'ı sıkıntı ya. Yani ne denir onu? Kıstırma mı lan snare ne? İşte W'su var ya, E W'su. Bizim bot lane mesela fena vurduruyor. <laughs> Abi adam ikidir aynı kesiyorum ya. Çok iyi. Şimdi ben ne girmişim lan bunlardan? Attack speed girmiş. Tamam. Buradan biraz plate alayım. Bak ne dedim size? Level kasılır, onda sıkıntı yok. Ee, ne kadar kaldı eşyayı? Bunu alacağız. Şuradan biraz kule yiyelim de. Kule itme taktiği. Ay, wave itme taktiği. Şimdi ben base'im geleyim gençler. Siz de bir like atarsanız gerçekten çok süper olur. Böyle daha istediğiniz videolar varsa abi yazın yorumlara. Yorumlara yazın. Ben ne yapayım? E, Zinza'yı minza'yı bulsam aslında bayağı iyi olur. Bulduk da. Oğlum ya, adam arkama geçti değil mi? Neyse Q gelince. Öldürür mü beni? Belki. Hey. Allah işte. Kötü oynadım bu sefer. O E'nin kaçması işi bitirdi abi. Ama yapacak bir şey yok olsun. Şimdi bakın bizim bu oyunu kazanmak ee, bakalım. Hemen hesaplamalar yapıyorum. Zinza güçlü. Zinza güçlü. Yasuo hiç yok oyunda. Biz çok güçlüyüz. Oynarız. Bir de düşük elo olduğunu hesaba katarsak. Ejderleri ne de, ne ejderi gelse güzel olur. Okyanus iyi olur. Daha iyi olur. Zaten ikisinden biri gelecek. Yasuo'ya taciz. Hayır. Ah.
Kesiyordum adamı. Şu beni keser ama ya. Keser değil mi? Damage'i yerinde abimizin. Ya iyi bir W ile aslında kesebilirim de. Ne diyorsunuz? Bence zorlamayayım ya. Zorlamayıp base atayım. Açma oğlum işte, açma. Bilerek pingledim, adam geldi. Na, nasıl keseceğiz burayı şimdi? Tamam, parayı aldım dönüyorum abi. Benden bu kadar. Hadi bay. Lane'i de itemem. Adam hem Lissandra oynuyor hem benden de çok daha hızlı itebilir. Hem de canım çok az. Şuradan şu Merkür'ü alalım. Ondan sonrasına bakarız. Ondan sonrası kolay. Şuradan şu damage'ı alalım. Gidelim bakalım. Yasuo Zinza'dan kurtulamıyor ya. Sürekli peşinde. Nerede lan? Nereye gittin? Aşağı doğru yürüyordu en son. Neyse. Plate düşmeden. Şu kuleyi alayım lan. Hadi lan sett. Alırsın oğlum. İşte bu. İlk, ilk kule. Ben var ya manyak plate aldım ha. Toptan aldım, buradan aldım. Saldır oğlum hadi ya. Bu slow ne peki abi?
Bizim ne kadar canı var? Az.
<laughs> Beyni patladı. Support ne? Morgana. Ben base'leyeyim geleyim abi. Aslında şu kuleyi de alayım ya. Para göz adam. Saldırsa çok iyi olur. Olmaz mı? Öldü. Tamam, şu an gayet iyi eşyalarımız. W'de vurur. Bir K vurur şu an. Daha dakika on beş bir K vurur şu anda. Bence ben burada hepsini keserim ya. Hayır. Hayır. Mesela Lissandra'ya hep buz mantıklı. Niye abi? Adam dibindeyken sine yaratıyor zaten. Yani dibindeyken stunlıyor. Ya o yüzden onun da flash yok. Bunu keseyim ben. Baksana adam on üç level olmuş. Tam para veriyor abi. Aynen kanka.
Ee, tamam abi. Bunu da aldık. beş yüz can. Oh çok iyi çok iyi. Tamam yavaş yavaş fulleniyor. Yavaş yavaş fulleniyor. Kaldı iki eşya. Belki sonra botu satarız ama botu satmak bu durumda iyi değil çok fazla. Bakacağız. W şu an ne kadar vurur? bin yüz diyor. Ama rünlerden ve kan içenden dolayı daha fazla vuracağına inanıyorum. yüzde otuzdayken şöyle bir ulti sallasam bayağı iyi olur. Canım. Abi adam burada base atıyormuş. Yazık kafama. Ee, ejder var. Keşke birazcık daha bekleyip açsalardı daha iyi olurdu ama yapacak bir şey yok. Ben zaten hiç açmazdım da. Hadi gelin kankiler. Gel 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 gel. Kanka nereye gidiyorsun? Zyra güzel karakter ya. Çok güzel zonluyor. Yani baksana adam oraya bir tane böcek attı. Siz gördünüz mü? Gördünüz mü? Abi siz gördünüz mü? Zinza da tek yedi. Abi Zinza da tek yedi. Oo, çirkin asistan abi. Ignite'la. Uf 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 uf. Zinza beyni koptu Zinza'nın. Tamam abi. İşte bu. Şimdi mesela bu mu daha çok etkiler, bu mu daha çok etkiler? Bu A D veriyor. Tamam mı? Yani canın yüzde ellisi A D'nin yüzde ikisi. Bilmiyorum, sanki Warmog daha iyi gibi geldi bana ama. Bilmiyorum, bana Warmog daha iyiymiş gibi geldi. Şimdi Warmog'dan dört yüz can geliyor. dört yüz damage geliyor değil mi? Fix. Kesin gelecek. Şimdi bundan sonra en yüksek can veren o eşya değil mi? Aynen. Şunu bir alalım. Sonra bayağı yüksek canımız olacak. beş K'dan beş K olur. Bir de pot alsam. Bir de on sekiz olsak. Olur gibi ya. Oğlum daha da aldık. Geliyorum geliyorum. Tek atmaya geliyorum. Bir W ile bir koyacağım. Lissandra ölecek şimdi. Bakayım Ryze ölür mü? Ryze ölmez. Ryze'ın on canı kalır. Xin Zhao da ölmez. Onun da az canı kalır.
Öldü. Tamam. Bitirme zamanı geldi. Mogmo versus Morgana. Morgana'nın orada ne iş var abi? Oğlum bitirdik lan oyunu. Vur abi bana. Vur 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 vur. Abi adam oyunu bitiriyor ulan ya. Ya, ya. Neyse video kapanışı.